Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün Minecraft Survival Games'in yeni bir bölümündeyiz ve gördüğünüz üzere Inertia adlı haritadayız ve hemen ortaya gidelim ve şu an yeni uyandım arkadaşlar, ondan dolayı sesim biraz boğuk gelebilir, kusura bakmayın ondan dolayı. Tamam. Bir yerlere gidelim. Bu map'i zaten öyle aman aman pek bir bilmiyorum. Çok bilgim yok yani bu map'te. Ondan dolayı bir yerlere gideriz. Ki şuradan bir çıkalım. Aynen. Şuradan bir kılıç çıkmadı. Baba. Şimdi. Tamamdır. Tamamdır, güzel ilerliyoruz da şuradaki şeyleri bırakmıştım. Tamamdır. Şu tarafa doğru ilerleyelim ve bugün bir konum var mı? Yok. Benim konum yok ya. Keşke konu bulsaydım da öyle girseydim. Şuradan çok korkuyorum. Belki de bir konu bulurum. Oltan var mı senin? O zaman yakışıklısın. Şimdi bu adamı ben targetlayacağım abi. O yüzden bakalım. İnşallah sövmez bu adam. Dışarıdan da biraz ses geliyor, kusura bakmayın. Evet, şu an target'ın babasını yaptık abi. O yüzden biraz üzüldüm. O olta. Dur. Sende olta var ama bende de var. Gel bakalım. Pro musun? Neyse ya. Ben orada güzel itemler vardı, onları bıraktım, bu adama targetlandım. Biraz saçma oldu ama neyse. Chest'i almışlar. İlerleyelim bakalım. Dediğim gibi yani bu arada videolar artık 3 günde bir geliyor ama onu 2 günde bir yapmaya çalışacağım tekrar. Nedeni ise yani nasıl desem artık sanalda pek durmayı sevmiyorum. Ondan dolayı yani çoğunlukla dışarıda oluyorum. Ondan videolar 3 günde falan bir geliyor. Ondan yani başka bir nedeni yok. Onu da düzeltmeye çalışacağım.
Şimdi şuradan ilerleyelim. Yanlış mı geldik? Neyse. Burada da tier 2 vardır. Yani büyük ihtimal. Ki var. Evet aynen. Umarım sesim iyi çıkıyordur ya. Biraz boğuk ama yapacağım hiçbir şey yok. Hop. Beni yakmaya çalıştı. Kendisi yandı. Oh, öl, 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 öl. GAPPLE. Gapple'a gerek var mı şu an? Hiçbir bilgim yok. Yesem mi? Ya yanmıyormuş bura. Ne yapacağız beyler, bayanlar? Ölsem de koymam. Aynen. Ölsem de koymam ben bu videoyu. Çünkü öyle çok heyecanlı da geçmedi. Ondan dolayı koymam. Neyse zaten belki kazanırım ya. Setim öyle aslında iyi değil, evet. Setim kötü ama belki bir ihtimal kazanırım. Sıkıldım buradan, ben çıkacağım. Gideceğim buradan. Yani keşke bir konu bulsaydım, onun hakkında konuşurdum. Hadi bakalım. Şuradan bir tier 2'ysa ok çıktı, ok da iyidir. Iron Sword yapabileceğiz. Tamamdır. Şimdi bu arada okulların açılmasına da bir ay kaldı. Cidden bir ay kaldı. Bayağı iyi olacak aslında ya. Bir yandan okulu özledim beyler yani. Belki siz de özlemişsinizdir. Tabi lise 1'e geçtim. Yeni arkadaşlarım olacak iş orada. O yüzden biraz sıkıntı çıkabilir benim için. Pek bir sıkıntı çıkmaz da pek arkadaşlara ısınamayabilirim. Ondan dolayı diyorum. Burada bir yerde tier 2 vardı ya. Hoppa işte. İstediğim chest bu abi. İstediğim chest bu. Şimdi biz buralardan nasıl çıkacağız? Bir dakika, orası çok tehlikeli bir yer gibime geliyor. Tuzakta kaldık büyük ihtimal.
5 kişi kalmış. Videoda 6 dakika falan oldu galiba. Başka chest var mı? Şurada var. Gerek mi? Neyse, bir de şurada var mıdır? Burada yoktur. Sanırım. Neyse. Buradan da bu kadar bir şey toplayabildik. Ortaya doğru gitmeye çalışacağım. Bir Iron Sword yapacağım. Şurası ortaya mı çıkıyor? Aynen. Tamamdır. Ortaya da bulduk. Hemen gidelim. Keşke bir konumuz olsaydı daha iyi olabilirdi ama yok, ama yine de iyi geçiyor ya. Çok kötü geçmiyor. Şu tarafa doğru ilerleyelim. <coughs> Heh, tamamdır. Şimdi ortadan belki de almamışlardır chestleri. Almışlardır. Almazlar mı? Evet. İkisini de bir kere okladık. Hop. Gelecek misin? Evet, bu arkadaşı biraz iyi okladık gibi geldi. Of Allah. Ve ben vurunca böyle çok heyecanlanıyorum. Bir an mouse'u döndürüyorum. Biraz saçmalık ama öyle. Öldün öldün. Sin öldün. Öleceğim mi? Evet. Şu bir kişi daha ölürse deathmatch başlıyor. Video güzel geçti. Tamamdır. Bir hop. 4 iron, 6 iron var. Bu adam bize targetlanacak gibi. Aynen. Geliyor musun? Tamam. Gel sen bir şuraya. Umarım seni de keserim. Abi ya o.
Ya bu kadar olamaz ya. Ben nasıl bir noob'um abi? Veya biliyorum şu an bana bayağı bir sövdünüz belki de ama abi vallahi çok noob'um. Kabul ediyorum. Neyse onlar kapışacak. Deathmatch başlayacak. Ben gidip biraz ok yapayım. Bir de ayakkabı yapayım. Ve mutlusun. FNS de lazım tabi. Hatta iki tane. Bu karşımdaki kişiye karşı. Ay ay. Adamın ayakkabısı varmış ki. Neyse. Zaten gerekmiyor. 53 ok. Yep. Yep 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 yep. İki tane de GAPPLE var, çok iyi. Umarım oyun bizde olur. Evet. Tamamdır. Al şunları abi. Armor'dan hiçbirini o adamı bırakmayacağım. İtemleri falan. O adamın da canı bayağı az, onu da biliyorum. O GAPPLE. GAPPLE severim. Tamam. Bunları boşaltmaya gerek yok zaten. 8 GAPPLE mı? Of abi. Tamam, bu el bende. Artık bende olmazsa yuh diyeceğim çünkü. Bu arada ilk deneyişim videoda çok uzun sürmedi gibime geliyor. En fazla 13 dakika sürmüştür. Pardon, 13 dakika sürer en fazla. O da en fazla yani. Neyse. Video güzel geçti gibime geliyor. Konusuz geçti ama güzel geçti bence. Textpack soranlar olursa da videonun açıklama kısmında adını veriyorum. Oradan indirip siz de bu textpack'te oynayabilirsiniz. Evet, carrot severim. Ay. Hadi bakalım video çıktı mı? Çıktı zaten de büyük ihtimal. Adam iyi oynarsa tabii ki de alma şansı var. Oy. Vallahi gençler yapıları hiç acımadan yerim. Onu söyleyeyim bir. Cidden kötü okluyorum. Dediğim gibi yani tatilden geldim. Oyuna pek girmiyorum. Hiçbir oyuna girmiyorum doğru düzgün. Dışarıda oluyorum çoğunlukla. Şu yapılayım ya, 7 GAPPLE. Neyime yetmeyecek? Ya. Beyler oku nereye atıyorum görüyorsunuz mu?
Ya abi ben nasıl bir noobum? Ya abi okum çok iyiydi benim, ne oldu? Hadi. Hadi. Adam biraz haksızlık olacak. 2 GAPPLE yedik, hatta şu an bir tane de yiyebilirim. Bir vuruş daha diyeceğim. Ya da yemeyeceğim. <laughs> Evet. Adam biraz haksızlık oldu ama yapacak bir şey yok. Yani bu Gapple'larda benim hakkım değildi aslında ama neyse. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve videoya artı 20 like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.